Önce sizlere süper bir haber. Yepyeni bir çekilişe başlıyor. Bu çekilişimizde aranızdan bir kişiye değil, iki kişiye değil, tam üç kişiye epinler verilecek. Ve bu epinlerin değerleri de yüksek olan epinler. Peki bu epin çekilişine katılmak için ne yapıyorsun biliyor musun? Bu videoya like atıyorsun, kanalıma abone oluyorsun ve bildirimlerimi açıyorsun. Bu üçünü kesinlikle yapıyorsun ve açıklama kısmına açıklama kısmına bir tane kanal bıraktım. Ona da abone oluyorsun, onun da bildirimlerini açıyorsun. Çünkü çekilişimizi karşılayan arkadaşımız o, yani sponsorumuz gibi düşünebilirsin. Da kanalına abone olup benim de kanalıma abone olduktan sonra yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın ve ne kadar çok yorum atarsanız katıl, yani size çıkma ihtimali o kadar. Ve çekiliş bir kişiye değil üç kişi olacak, bunu da bilin. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna yeni bir fırsat sandığı eklendi. Biz de bu fırsat sandığını aldık ve içinden tam tamına beş tane quantum, iki tane de destansı veriyordu. Hatta şimdi gidip bir fırsat sandığına bakalım. E, çünkü tam olarak neler verdiğini aklımda tutamadım. Şöyle e, üç adet quantum garantili dest, iki adet destansı quantum garantili, üç adet Terminator ön eklenti garantili, üç adet iki bin yirmi, üç adet Vendetta R, üç adet de platin kasa veriyor bu fırsat sandığında. Sadece beş bin zul altını, yani on iki liraya alınabiliyor. Yani ben de böyle bir fırsat gördüğüm zaman direktmen aldım. Çünkü Zula'dan böyle fırsatlar bekliyoruz. Daha öncesinde de geliyor, pahalı oluyor. Yine alıyoruz ama hani böyle ucuz gördüğümüzde direkt almak istedim ve böyle bir video çekmek istedim size. Ve bu arada arkadaşlar sandığın kalkmasına kaç gün var? Şöyle bir bakayım, kesinlikle alın. E, yirmi dokuz Mart'ta bitecekmiş. Ben bu videoyu, bu sandık yirmi dokuz Mart'ın gecesinde bitiyor. Ben bu videoyu büyük ihtimalle otuz Mart'ta veya hani bilmiyorum ne zaman atacağım belli olmuyor benim. Kafam ne zaman eserse o zaman atıyorum. Ya çünkü videoları stokla çektiğim için ne zaman atacağım belli olmuyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Ben bu sandığı aldım ama dayanamadım. Ben bunların destelerini açtım ama destelerini açarken ekran kaydı da almıştım. Şimdi sizlere oraları hızlandırılmış bir şekilde izleteceğim. Önemli bir yer çıktığında e, hızlandırmayı durduracağım. Zaten izler, izleyince anlayacaksınız. Evet, şu an izlediğiniz kayıtta. Yani benim amacım A U G veya M doksan üç R'dı. Ama Allah aşkına abi M bir Grand'da bile quantum çıkardım ya. Düşünün, M bir Grand pompalı mıydı? Yok, hafif. M bir Grand makine olarak mı say? Bilmiyorum M bir Grand ne o. Abi M bir Grand, ha burada bak bak. Allah aşkına oyunun en kötü silahında kuantumum var ya.
Hiçbir değeri de yok ya şu an yani. Benim amacım M doksan üç R'la A U G A üçtü. Ben ya birazcık şunlara sevindim. M P T yetmiş altıda zaten bir kuantumum vardı. Bir tane daha geldi. Quantum Neon. Ya bunu takmam büyük ihtimalle. Quantum gümüş takarım çünkü böyle güzel bir kombinasyon oluyor. Bir de Kar doksan sekizde bir tane daha çıkardım ve ben onu iade ettim. Çünkü gereksiz, anladın mı? Ne zaten Kar doksan sekizimde iki tane kuantumum vardı. Bir tane daha e, normal kuantum gelmişti. Onu iadeyle verdim. Güzel bir şey çıkmadı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Benim M dört altmış sekizimde üç tane kuantum oldu. Yani her türlü, yok her türlü değil. E, diğer şeyler yok. E, hangi kuantumlardı lan şunların adı? Yeni gelen kuantumlar var ya. Yani şunlar yok bende. Ya bunlara da gerek yok ya abi. Çok bu e, renkli kuantumların hepsi var. üç tane var. iki tane de Vendetta varmış. Oha, M dörtte her şeyim var lan benim. Bir de sizlere şok olacağınız bir şey daha göstereceğim. Bak benim G otuz altım G otuz altı değil. A U G gibi bir şey bak. Abi baksana şuna. Yani G otuz altıda da üç tane kuantumum var ve G otuz altıda üç tane de renkli renkli Vendettam da var. Yani ne ararsam var. Ama ben böyle kullanıyorum. Çünkü böyle daha güzel ve iki tane de süngüsü var. Yuh. Başka daha videoda galiba aynen H K G üçe çıkmış. H K G üçe daha öncesinde mi çıkmıştı tam hatırlamıyorum da ya bilmiyorum ya, e, daha diğerleri önemsiz olduğu için pek fazla aklımda tutamadım. Bugün A K S oynayacağız ve birazcık sohbet muhabbet edeceğiz. Ve bu arada yani güzel şeyler çıkmadı doğruyu söylemek gerekirse. Benim amacım A U G'la M doksan üç R'dı. Bunu geçeceğim, bu yani güzel değil. Elmas testi asla almayın arkadaşlar. Yani amacıma ulaşamadım doğruyu söylemek gerekirse. Yandı lan Allah aşkına. K T R otuz beşe bir bakacağım bak. Benim o silahım bile mükemmeldir biliyor musun? Yani benim en kötü silahlarım güzel, en iyi, en, en iyi silahlarım kötü. üç adet ekstra kasası. Şimdi bence bu alınabilir çünkü iki bin beş yüz zula altın ile ekstra almak yani çok bence mantıklı bir şey ve ekstra yani önemli bir şey. Bir günlük yani kötü aslında, güzel değil. Ekstra şarjör geç bunları. yedi bak mesela bu iyi iş yaptım. Ekstralarda o ekstralarım günler az kalmış. Bir dakika alırız ya, onlar sıkıntı değil. Şimdi yeniden bir A K S yaptık. Yani dediğim gibi pek fazla amacıma ulaşamadım. Çünkü amacım A U G'la M doksan üç R. Ay yine yandı ya. Bir de dur şu M P T yetmiş, M P T yetmiş yedi. Ben şey yapacağım. Normalde bildiğiniz üzere M P T yetmiş altıyı ben böyle kullanıyorum ama e, yeni şeyler çıkardığımız için böyle e, yeni kuantumlar çıkardığımız için sadece bu videoluk böyle oynayacağım. M P T yetmiş altı ile yani dediğim gibi böyle oynayacağız. Biraz oynanış yapalım. Umarım güzel oynarız. Ama var ya keşke cidden A U G'a çıkartabilseydim ya. Amacım A U G alma amacım da zaten A U G ve M doksan üç R'da ama çıkmadı. Sağlık olsun. Neyse önemli değil. Aslında M P T yetmiş altı da böyle güzeldi. Ben ya çok kaba duruyor böyle ya. Ben ee, diğer stilini çok çok daha fazla beğeniyorum. Yani ben birazcık daha sadelikten yeneyim arkadaşlar. Sizler de nasıl tarzlar, e, nasıl silah şeylerini beğeniyorsunuz? Yorumlarda benimle belirtmeyi unutmayın. Şunu da vurdum. Bir dakika dur. Sakince şurada bir şarjörümüzü değiştirelim lan. Daha gireli on saniye olmadı. Direkt bir akstasyon. Ya Terminator, Terminator üst eklenti hiç kullanmıyorum ve şu an kulaklık takmadığım için ben sinir olmuyorum ama büyük ihtimalle siz Terminator'ın sesini duyacaksınız. Bak bak.
Çık çık. Şu an ben duymuyorum da yani hani biliyorum nasıl bir ses çıkardığını. Şimdi bir de şey oynayalım. P doksan alalım çünkü P doksana da çıkmıştı. Yani P doksan aslında quantum çıkartamadık. Neydi? E, Terminator susturucu muydu? Aynen. Su yani susturucu olması bir yandan iyi aslında da P doksanın kırk tane mermisi var. Allah aşkına tara tara bitmiyorlar. O nasıl bir mermi? Ya P doksanla yakına gireceksin kanka. Uzaktan hiçbir şey yapamazsın bu silahla ve kafaya da tek atmıyor diye biliyorum. Aa bak o adam beni görürse bak vurdum vurdum. İ-, iki tane iki tane ona zınklattım da hiç şu an var ya canı bir Aa ben ölmez sandım da yine öldü vallahi, helal olsun lan, P doksan sandığımızdan daha iyiymiş. Ya ben daha yani daha e, birkaç kere daha vurmamızı beklerdim. İlk başta uzaktaki, oha ölmedi bir an. İlk başta uzaktaki adamı vurdum. Neden öyle yaptım bilmiyorum ama yani yine de <laughs> öldürdük ikisini de. Ama e, aha güzel güzel, o denize atlamadan onu düşürdüm. Bir de Kar doksan sekiz alalım. Kar doksan sekizde de kuantumumuz üç tane yani e, iki tane normal bir tane şey e, neon vardı. Ben iki tane normalden bir tanesini, bir dakika şunu vur. Ha, tamam bizimki vurdu. Okey, asist aldık. İki tane normal vardı, bir tane de şey vardı. Neon vardı. Ben iki normalden bir tanesini iade ettim. Çünkü hani fazlalığa ne gerek var. Bu arada Kar doksan sekizde cidden bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Onun için biraz kötü oynayabilirim. Şu aralar M P T yetmiş altıya bayağı bir sardım. Herhalde öldürdü bizim adam. Yo öldürememiş. Tamam var ya. Ya neredesin? Allah aşkına çık da gel de bir ağzıma bomba attı, kaç kaç. Hadi be yakalandık, dur. M P T ile seni vuracağım, bekle. yediye üç oynuyoruz. Ee, iki buçuk K D güzel. Yani iki K D'nin üstündesek okey ya, sıkıntı değil. Ya M P T böyle kullanılmaz bence ya. Çünkü çok kaba ve bilmiyorum ya, alışmak gerekiyor aslında. Orada gördüm. Dür-, dürbün açacağım çünkü bayağı uzak bir mesafe ve zaten dürbünle tak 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 diye indirdik. Güzel bir H S attık ona. Şunu da vurayım. Ama cidden şunu söyleyeceğim. M P T'yi cidden şu aralar bayağı oynuyorum yani. Yani neredeyse bayağı oynuyorum M P T ile. Kar doksan sekizi bırakmadım ama azalttım. Yani Kar doksan sekiz yerine M P T ile oynuyorum arkadaşlar bu arada. Şunu da şöyle bak, zaten oynadığım belli oluyor herhalde. Çünkü M P T'ye bir alışkanlığım artık. Onu vururdum bile. Yani, e, şu önümüzden geçen adamın ismi ne işte. Onu vururdum da diğer adam bana sıkmasaydı vururdum. Belki de ondan asist bile alabiliriz. Yani çünkü canını bayağı bir azalttım ya. Yani bir mermilik falan canı kaldı. Oy oy. Okey güzel bak işte. M P T'ye alıştığımız belli zaten arkadaşlar. Çünkü M P T ile yani birazcık oynuyoruz diyeceğim. Olmayacak çünkü fazla iyi oynayamıyoruz. Neyse. Oo, ondan da asist aldık lan. Oha, her yerden asist alıyoruz. Bu nasıl? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben şunu unutmadan M P T yetmiş altıyı geri eski dizaynına geri getireyim. Unuturum unuturum. Bir daha ben böyle oynamam arkadaşlar. Güzel bir dizayn değil yani. Ben buna alışık olduğum için hep bununla oynuyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ve bu arada Zula'ya gelen fırsat sandıklarını kesinlikle almayı unutmayın. Çünkü bazen çok yararlı şeyler veriyor. Like atıp abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Zaten şu anda üç tane app'in çekilişimiz var. Ona da katılabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.